Selamun aleyküm arkadaşlar. Gel Yıldız gel. Gel güzel kuzum benim gel. Aç kapıyı da gir içeri hadi. Bir aç da gir hadi. Gel. Gel oğlum, gel. Evet arkadaşlar. Geçen gün bir video yapmıştım arkadaşlar. Hani oraya yazmışsınız. Noyan ve Beyaz Şahin'i beğenmedin mi ya da bir falsolarım vardı falan fıstık diye. Gerçekten hiçbir falsoları yoktu. Çok da beğendim. Çok da harika köpeklerdi. Ama bazen de vermek lazım yani, hep evde tutamıyorsun. Bir de bana fazla. Şimdi 5 tane erkek köpek, 3 tane dişi. Ne yapayım yani arkadaşlar? Ha, alan adam hayrını görsün. Gerçekten muhteşem köpeklerdi onlar. Zaten muhteşem olmasalardı da o kadar isteyen olmazdı. Aşırı sayıda zaten köpek beslemiyorum. Yeterli sayımız da var arkadaşlar. Zaten onlardaki amaç da kan katmaydı. Kan da yeteri kadar kattık. Aha, Noyan 1, Noyan 2, Noyan 3. Bir de kurdum var. 4. Bir tane daha var. 5. Yani çok. Noyan'dan ve Beyaz Şahin'den 6 tane kız yetişecek. O 6 tane kızı da gönderip pantere vuracağız işte. Sistem o şekilde arkadaşlar. Şimdi bendekiler hep Yavuz'un kızı, torunu, panterin kızıydı biliyorsunuz.
Şimdi Noyan'ın, Beyaz Şahin'in kızları oldu. Panter de var zaten damızlık olarak. Döndürür pantere vururuz. Yani iki kan bu taraftan, bir kan öbür taraftan oluyor. Bizde sistem böyle. Noyan'ın huyundan da her türlü çok memnundum yani. Şahane bir köpekti Noyan. Dışarıdan alıp da bu kadar sevdiğim köpek binde birdir yani. O bir tanelerden bir tanesi de ki saysan 3-4 etmez de Noyan'dır. Ha size Noyan. Arkadaşlar bakın size bir şey öğreteyim şimdi. Yine bir ders. Şimdi burada 3 tane bizim köpek var. Orada köyde 5 tane köpek var. 5 tane köpek orada havlaşıp duruyorlar. Enikleri görüyor musun ağa? Şşt. Neye havlıyorsunuz işte? Havlayan iti ısırmaz diyorlar ya. Bu gerçekten çok doğru arkadaşlar. Ama bunlar hiç havlamaz. Bizim köpekler hayatta havlamaz. Böyle vırt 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 havlayan itten de hiçbir bok olmaz yani. Ha böyle gideceksin işte. Neye havlıyorsun boş boşuna zırt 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 zırt. Ha kaçmaya başladılar. Hey Allah'ım ya.
Evlerin arasından bir türlü çıkmıyorlar ya. Hani bölge diyoruz ya arkadaşlar. Köpeklerin bölgeleri oluyor şimdi. Orası o köpeklerin kapısı. Şuradan çıkacaklar hepsi araziye. Araziye çıkacaklar. Bakın bu nerede olursa olsun, kimin köpeği olursa olsun böyledir. Çıkmıyorlar oradan. Şimdi iki tane köpek geldi mesela. Hepsi kaçtı evlere doğru. E şimdi varsayalım ki kurt geldi, ne yapacaksın? Bakın şimdi bizim evler bu tarafta. Bu tarafta. Onlar oradan da tepeye geliyorlar. Buradan bizim köpekler çıkar çıkmaz topuk. Gel kara kızım gel. Gel benim kara kızım gel. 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 Kara kız gel. Söylesem mi kimse inanmaz işte arkadaşlar. Mesela bu kancık kızan şu anda. Babası hiç bakmıyor. Resmen bakmıyor yani. Namuslu köpekler bunlar ya. Karakter akıyor her yerlerinden. Gel. Gel bak. Gel. Gel bak. Gel. Ki panter normalde kancık kızan olacak. Vay yavrum vay. Yıkardı ortalığı. Gel gidelim. Kimileri diyebilir bu kancık kızan değil diye ama kancık kızan şu an. Gel. Sar. Al sar. Gel gel. Bir sarı bakıyor kızana. O da iş göremiyor maalesef.
Panter'in kendi kızı olduğu için hiç dönüp bakmıyor ya. Yani diyorum ya, ben çoğu şeyi anlatıyorum ama normalde anlatsam derler ki ah ya sallıyor derler. Ama bu köpekler gerçekten o kadar ki karakterli işte. Hadi bir yanaş bak. Hadi bir kımış hele kımış. Gel. Kımış kımış kımış. Hadi gizliden koklayacaktı tam. Kancık bir dur la.